This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda bir ilk yapacağız ve Roblox oynayacağız. Vehicle Tycoon oynayacağız arkadaşlar bugün. Niye bu oyunu oynuyorum bilmiyorum. İşte oynayasım geldi, oynuyorum arkadaşlar öyle. Aslında sıfırdan başladığımda çekecektim ama unuttum galiba, bilmiyorum. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bugün bu dükkanı fullemeye çalışacağım. Ya da şöyle bir şey düşündüm. Bu sıradan bütün arabaları böyle alarak gideyim diye. En son şunu aldım sıradan olarak. Şunu şeyden aldım buradan yanlışlıkla. Ayrı bir konu. Neyse öyle devam edeceğiz işte arkadaşlar. Hemen alınacakları bulalım. İsterseniz başka bir oyunda çekebilirim. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakalım, burada benim yapabileceğim başka bir şey kalmamış. Biraz gidip şu arabayla para kasalım. Bücür arabayla, bok rengi arabayla çok güzel. Bir de ben bunda kabak fotoğrafı çektim. Neyse go. Hemen bir yarışa gidelim arkadaşlar bu şekilde. Bakalım birileri var mı orada. Şunları da alak yolda giderken de sıkıntı olmasın sonra. Hemen <clears throat> buradan devam ediyorum. Evet ve birisi yarışta, çok güzel. Hangi akıllı? Dur bakayım. Yeni mi başlamış? Nereden gidiyor şu an bilmiyorum ki. Neredesin dayı? Ya niye yarış yok oğlum o zaman? Adam da gözükmüyor ki. Ben mi göremiyorum? Aa geldi. Niye bura bomboş ya? Boş server'a denk gelmiş. Çok güzel. Hazır video çekiyor zaten, boş ver ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle şuraya giriş attık. <clears throat> Burada yarışlar da yapabiliriz bizim Ahmet'i biliyorsunuz zaten, yayınlara gelenler bilir. Yayın demişken yayınlarımız Nimo TV'de arkadaşlar. Onun da linkini açıklamaya koyarım büyük ihtimalle. Koymadıysam yoruma bırakırım. Oradan şey yaparsınız. Başla be artık be. Haydi Ahmet. Ahmet nereden? Ahmet benim. Ahmet yok şu an. Keşke olsaydı Valorant'ta vs videosu çekerdik. Aga. Neyse buradan pompaki atıyoruz. Yarış kurallarına göre yapılması gereken bir şeydir. Arabanın sesi çok rahatsız edici ama yapacak bir şey yok. Birazcık da ses olsun dedim. Kısacağım. Kıstım. Sessiz sessiz. Böyle hiç anlam olmayacak videonu izlemeniz. Sadece beni dinliyormuşsunuz gibi.
Ve size bir bug göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Sonlara doğru sardırmadan izlerseniz görürsünüz. Belki aralarda da söyleyebilirim. Evet. Hadi bakalım. Aha. Server doldu, güzel. Var mı yarışa gelen? Benim araba da kötü de olsun. Sıradan bütün arabaları alacağım için şu an sıradaki arabamız Toyota Prius. Onu alacağız. Sonra zaten Go Kart alacağız. Sonra Camaro, Chrysler 300'de devam ediyoruz. Dodge Charger Lito Tycoon'a Lito Tycoon diye bir şey varmış. Bir girelim ona da bakalım şimdi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Görmüştüm Emin oyuna girdiğimde de şey yapmadım çok. Aha, o yarışa mı girdi lan? Neyse girsin, benim araba kötü. Mustang kötü diyorum ama yani Mustang olsa da bir yere kadar. Bir saniye ya. Senin ses sıfır olmamalı. Şöyle gel. Şuradan Roblox'un sesini kısalım biraz. Tam böyle güzel. Hemen devam ediyorum arkadaşlar şu şekilde ve evet, burası bizim dükkan zaten biliyorsunuz. Döneyim girişinden. Hemen aha bir arabayı bağırta bağırta geliyor. Çok güzel, çok güzel. Eğer bug'ı bu araçla yapabilirsem size göstereceğim arkadaşlar da. Ben bilmiyorum ya, bu araçla olacak mı acaba? Dur bakalım. Sizin olup olmadığını görürsünüz. Ben şimdi dükkanı fulllemek için ve araba da almak için biraz para kasacağım. Hızlandırmış olarak izlersiniz zaten. BB.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Ve evet arkadaşlar, ikinci oldum az önceki yarışta ve size bak göstereceğimi söylemiştim. Ve iki tane göstereceğim. Bunlardan bir tanesi bakın. Şimdi yarıştasınız, yarışacaksınız. Kazanmak istiyorsunuz ama yarış yerine sizden daha hızlı bir araba var. Hemen geliyorsunuz öyle. Hızlı hızlı alıp tam şu köşeden bakın. Şuradan şöyle daldığınız zaman hem yarışa girmiş oluyorsunuz Hem de önde başlamış oluyorsunuz. Burada bekleyin, ağacın önünde çıkıyor zaten checkpoint. O mal da öyle orada kalıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi saplayacağız, iyi izleyin. Hadi ay he. Neyse her türlü saplayacak o bana ya. Bunlar araba dehşet gidiyor. Stingray almış o şu. Normal garajdakinden değil de başkasını al. Neyse bak böyleydi arkadaşlar. Hızlı bir arabanız varsa da. Ya benim araba çok yavaş olduğu için sökmedi ama birazcık daha hızlı olsaydı sökerdi onu. Yani söker derken yani. Şimdi cümleyi yanlış ben kafamda kurdum ama. Söker derken yani. Yani bunun arabanı sökmez ya, onun gibi bir şey. Şimdi 20K bilgisini hemen gidelim şu Toyota Prius'u alalım. Ben sıradan gideceğim mesela, kafaya koydum. Sonrasında zaten Lite Toycon nasıl bir yer ona bakacaktık. Biz unuttuk onu. Koş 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 koş. İşte ama iki tane oldular lan. Bir de Mini Cooper'la gelmiş. Çıldırırsın ya. Hayır dayı onu satayım, araba ters döndü. Yarışı mı bitirmedin lan, ne yaptın? Bitirmiş. Niye geri geldin? Salak şunu da. Adam doymuyor ya. Bütün botlar yeni, yani bot dedim kötü oynayanlar yeniyor ya. Toyota Prius masaya dükkanı fullesek şimdi. Önce dükkandakileri fullleyelim, sonra onu alalım diye düşündüm. Benim sıradan gidelim siklet. Şimdi. Hemen giriyoruz. Çok güzel. Bunu aldık. Şimdi Mustang orada. Toyota Prius'u çok merak ediyorum. Bir getir bakayım nasıl yapmışlar. Aa güzel. Toyota Prius güzel bir... Onun hızlanışı çok iyi değil miydi?
Yok ya, ben
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Abi hızlanışı çok iyi değil mi bu arabanın? Ben bu arabayı güçlendiririm ha. Dur bakayım bir. Kaç paraya güçleniyor? Ben size bak gösterecektim. Neyse durun, şu dükkanda birazcık daha işimiz var. Sonra göstereyim ben size. Allah. Arabayı buraya koyuyorsunuz. Sonra buradan gelip bunu seçip 8K istiyorlar. Çok güzel. Bug'ı göstereyim ben size. Bununla olmayabilir ama. Şimdi arkadaşlar bug'ımız şu. Bug mu diyorsunuz, bak mı diyorsunuz artık. Gidiyoruz arkadaşlar şu an nereye gitsek, nereye vurabiliriz bu arabayı şimdi? Arabayı ters çevirmeniz lazım bir şekilde. Nasıl çevirdiğinizin hiçbir önemi yok. Ben vurarak çeviriyorum genelde. Tabi hızlı arabalarda da oluyor. Ya da rampa var orada. Ya da şu cami gibi yer yapmışlar ya. Tövbe estağfurullah. Oraya çıkıp oradaki yerden ters dönmeye falan çalışıyorum. Şuraya yukarıya ama bir rampa bulsak iyi olacak. Şuralarda yok değil mi buralarda? Ama şuradan gir. Şuradan gir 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 gir. Nereye atla? Nereye gidiyoruz? Şurada bir yerde olacak. Buradaymış. Evet, buradaymış.
Araba çok hoşuma gitti. Bu çok havalı duruyor, leylek gibi. Hadi gençler. Çok yavaş olmasa ders döner bu. Haydi bakayım. Sen de. Don't smoke kardeş. Şu araba çok güzel ya. Sarı bu oyunda büyük araba yakışıyor. Saçma bir şekilde. Umarım olur. Oh! Bu arabanın hızı yetmiyor mu onu yapmaya ya? Hadi o zaman şu sarı bina var ya şu. Oraya vurduk mu oluyor genelde. Nasıl vuracağım ben? Onu şöyle. Ha bak oluyor. Biraz daha hızlı gelebilirmişiz. Hızlı arabamız olsaymış. Neyse hadi bakalım şöyle. Zaten kalbim. Hadi artık ya, ben bunu yapacağım. Kafaya koyayım, size göstereceğim bunu. Bunu da göstereyim bir saniye. Şöyle. Hadi dön dön. Heh. Q'ye aynı anda artık Allah ne verse basıyorsunuz ve bakın para bu şekilde. Anasını satayım. Böyle değil. Para bu şekilde ama sür yazması lazım tabii, sür olarak. Para bu şekilde hayvanlarcasına artıyor arkadaşlar ve gerçekten güzel bir bak. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi ben baktan biraz daha para kasayım şimdi. Dükkanı mı genişletsek yoksa go kart'ı mı alsak? Go kart'ı alalım biz. O yüzden kaç para istiyorsun lan go kart'a? 25K istiyor. Yo anasınınki. Neyse arkadaşlar şey yani 10 saniyemizi almaz biliyorsunuz. Bazen şey de olabilir mesela böylesiniz ya bak hala bak devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Bu şekilde de para kasabilirsiniz, haberiniz ola. Ondan sonra bu videoyu yayınlayacak mıyım onu da bilmiyorum. Bugün boş boş çok konuştum ya. Bir de oyun saçma. Yo değil aslında. Ben seviyorum ama videosunu çekmek saçma geldi anlık. Anlık sıfalı bir eşkali. Orada bir eski bin var arkadaşlar, onu almam lazım hemen. Neyse şimdi içeride ne var? 50K o var. 100K o var. Stingray miymiş lan? Stingray değil oğlum ya. Dur bir saniye bak. Şundan iki tane var. Bir de değişik var yani. ZR1'miş bu. O ZR1 dehşet giden bir araba. Şimdi onu satayım. Alsak mı hiç? Aa, Toyota Supra varmış lan elinde. Neyse. O çok önemli değil şu an. Alsak mı ya? Go kart da ne bileyim bir gereksiz geldi be. Bakalım başka hangi arabalar var mı? Ama alalım, biz sıradan gideceğiz demiştik. Sıradaki arabamızı hemen alalım. Bir de şu Lite Toycon'a gireceğim. Nerede o? Go kart güçlendirdiğin zaman şaka makinesi gibi oluyor böyle. Bazı arabaları yenebiliyor. Ama hepsini değil. Şu arkadaşlar demin oyuna girerken gördüm ben bunu. Nasıl katılıyoruz biz bu gruba? Böyle üstüne tıklıyoruz, ne yapıyoruz? Neyse onu sonra çözerim ben. Şuraya girmiş şey yaparız. Ay, ay. Allah cezanı ver. Buraya bina mı yapmışlar? Light Toycon'un binası bu muymuş?
Neyse. Arada bir 50.000 oldu artık. Bak bitti galiba. Bakın süresi mi doldu? Zaman aşımına uğradı. Oha, araba nereye gitti? Zaman aşımına uğradı şey. Bug'ımız çok güzel. Şimdi bunu alsak onu alamıyoruz. Şimdi ben bunu alayım. Tabii bunu bana sal. Şimdi gidelim bir de bizim bir dükkanı biz bir genişletelim şimdi şey genişletelim de hemen. Çalıştır şuraya bak şimdi. Çok güzel. Tam drag yarışı şeyi o. Şöyle ben bir araba yanaştım şuraya. Bu araba dediğime bak. Adam dükkanı fulllemiş sana ya. Neyse arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde şuraları da fullleyelim. Sonra bakarız yapacağımız şeyler. Çok bu oyun uzun süren bir oyun değil. Şimdi o arabaları güçlendirmek, şey yapmak. Bug'ı yaptığınız zaman bir saatinizi almaz. Ama ben yapmayacağım. Size göstermek için yaptım az öncekini. Bahane arayan Eşref Sıfat Eşref doğru. Bakıyorum ya hiçbir şey yok lan, her şeyi almışız. Oy yalnız burada kırmızısı çok güzelmiş lan bunun, neyse. İkinci katı yapmamız lazım. İkinci kat için şu kadar. Bu katı da fırlama. Oha. Biri bir şey içti burada. Ne içti ya? Dayı neyse. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bildirimi de açabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye. Şu go-kart'a bineyim de gideyim ben. Ne yapacağım ben burada? Hala açıyor ya. Kaç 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 kaç.